Canım ailem, size bir espri yapayım mı? Keyfiniz yerine gelsin.
Ay Efekan, keyfimiz nasıl yerine gelecek? Şu yaşadığımız yere bak, her yerde kaka var ya. Tuvaletimizi bile evin ortasına yapmak zorunda kalıyoruz. Ev demeye de bin şahit ister zaten, her yerden su akıtıyor. Olsun babacım, sen espri yap güleyim, keyfimiz yerine gelir.
Aynen aynen, şimdi beni iyi dinleyin, bakın çok güleceksiniz, çok komik. Adamın biri doktora gitmiş, sabah kalkınca bacağım çok ağrıyor demiş, doktor da ne demiş biliyor musunuz?
Ne demiş babacım, ne demiş?
O zaman sabah değil akşam kalk demiş. <laughs>
Ya Efekan, bu komik mi şimdi, komik mi bu? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya, of ya of.
Aşkım bu komik gelmedi mi? O zaman hemen başka espri patlatayım. Bak patlatıyorum, patlattım. Üç ölü iki yaralı. <laughs> Adamın biri şoka girmiş, diğeri de bime. <laughs> Nasıl, çok komik değil mi?
Ya Efekan, sen gerçekten çok sersemsin ya. Bu ne böyle, hiç de komik değil. Çok kötü espriler bunlar, of ya of. Hiç paramız yok, yemek bile yiyemiyoruz. Şu yaşadığımız yere bak, sen hala ne biçim espriler yapıyorsun. Bir de komik olduğunu düşünüyorsun. Ayşem babacım, annem giymese de ben giyiyorum. Çok komikmiş çok.
Allah'ım yarabbim ya, güldürelim diyoruz, laf yiyoruz, ben gidiyorum. Gider babama yaparım esprilerimi, o güler en azından. Bakkaldadır o şimdi, gideyim de ona yapayım esprilerimi. Çok güleceğine eminim yani, babam iyi espriden anlar. Evet evet, bakkalda kesin, girelim şöyle. Baba selamun aleyküm.
Ne var Efekan, ne istiyorsun? Yine para istemeye mi geldin? Kocaman adam oldun, ailen var, hala benden para istiyorsun ya.
Yok babacığım, para istemeye gelmedim ama sen vermek istiyorsan olur yani, hayır demem. <laughs>
Lan yürü git, bir sürü işim var zaten, bir de seninle uğraşamam Efekan.
Seni çok gergin gördüm babacığım, en iyisi sana güzel bir espri yapayım, gül keyfin yerine gelsin.
Lan başlatma lan esprine, işim var diyorum, çık git bakkalımdan, çık.
Dur dur, sakin ol, şimdi kendine geleceksin baba. Örümcek adam ağ atamıyormuş, neden?
Ne bileyim neden kaplumbağa, neden neden atamıyormuş, neden?
Çünkü ağ bağlantısı kopmuş. <laughs>
Lan Efekan komik mi bu? Komik mi oğlum, komik mi?
Demek bunu beğenmedim baba. O zaman şunu sorayım, siviller hangi dili konuşur he? Hangi dili?
Arkadaşlar Kaslı Efekan ve ailesi çok üzgün. Kimsenin onları sevmediğini düşünüyorlar. Hadi bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenelim. Yorumlara da Kaslı Efekan ve ailesini ne kadar sevdiğimizi yazalım. Böylelikle daha fazla üzülmezler, mutlu olurlar. Hadi gösterelim sevgimizi.
Hangi dili konuşur siviller he? He?
Ulan ne bileyim ben siviller hangi dili konuşur, hangi dili?
Sivilce konuşurlar baba, sivilce. <laughs>
Ya annen seni doğuracağına keşke taş doğursaymış. Of ya, nasıl birisin sen ya, hiç de komik değilsin.
Ya baba öyle de deme şimdi, ayıp ediyorsun. Bu arada ben yeni doğan çocuğumun adını Mafya koyacağım. Niye biliyor musun? Çünkü böylelikle mafya babası olacağım.
Yeter lan yeter, döveceğim seni, gel buraya Efekan, gel buraya, kaçma. Çok canımı sıkmaya başladın, gel buraya.
Babacım bu kadar canın sıkıldıysa gevşet. <laughs>
Ulan hala salak salak espriler yapıyor, vallahi elimde kalacak bu çocuk bir gün ya, mal mıdır nedir?
Bu insanlar neden böyle ya? Kimse kaliteli espriden anlamıyor. En iyisi okulda yapayım esprilerimi ben. Arkadaşlarım anlar esprilerimden, gülerler.
Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz. Bugün dersi dışarıda işleyeceğiz. Çünkü bugün büyük bir gün. Evet, yanlış duymadınız. Bugün dersi dışarıda işleyeceğiz çocuklar.
Oh be, sonunda sınıfta otura otura çok sıkılıyorduk Baldi öğretmenim.
Evet ya, dersi dışarıda işlemeye bayılıyorum bayılıyorum. Vallahi ben normalde okulu hiç sevmem ama sırf dışarıda işleyeceğiz diye bugün geldim derse yani. Ne güzel böyle ya öğretmenim, inşallah dersimiz de beden eğitimidir vallahi.
Evet ya, en sevdiğim ders benim de beden eğitimi. Sizin en sevdiğiniz ders ne arkadaşlar, lütfen yorumlarda yazın.
Ben en çok matematiği seviyorum.
Ay bebek polisi, yalan söyleme, kimse matematiği sevmez kimse.
Ay gerçekten ya, müziği seversin, beden eğitimini seversin yani nasıl seviyorsunuz siz ya? Allah Allah, matematik sevilir mi? Resim dersini sev.
Ulan size diyorum ki bugün büyük gün. Kimse sormuyor nesi büyük diye lan.
Harbiden öğretmenim ya, bugün neden büyük gün, neden? Durun siz söylemeden ben çok komik bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım Kaslı Efekan oğlum, söyle, gülelim, keyfimiz yerine gelsin.
Adamın biri gece bilgisayar başında uyuyakalmış, ondan sonra hasta olmuş. Neden?
Allah Allah, ne alaka ya, bilgisayarın başında uyuyakalıyor, neden hasta oluyor ki?
Ben de çok merak ettim, neden Efekan, neden?
Demek gece bilgisayarın başında uyuyakalmış, sonra hasta olmuş. Hmm, neden olmuş oğlum?
Çünkü Windows açık kalmış. <laughs>
Lan bunun neresi komik lan, vallahi ben hiçbir şey anlamadım, ne diyorsun sen Efekan?
Kendince komik olduğunu düşünüyor işte, Windows cam demek ya. Bilgisayarlarda da Windows yüklü ya, öyle yani.
Ay salak mı bu Efekan ya, hiç komik değil ki bu.
Efekan sen harbiden geri zekalısın oğlum, sen bunu komik olduğunu falan mı zannediyorsun? O kadar soğuk bir espri yaptık ki üşüdüm. <laughs> Ay Alperen ya, <laughs> Allah iyiliğini versin, çok komiksin. Bir Alperen'in esprisine bakın, bir de Efekan'ınkine. Alper'inki ne kadar komik ya, <laughs> Efekan'ınki iğrenç.
Ne var ya, gayet komikti ya, gayet komikti değil mi Baldi öğretmenim?
Vallahi Efekan oğlum ne yalan söyleyeyim hiç komik değildi ama sen o kadar salaksın ki yani senden böyle bir espri bekliyordum. O kadar kötü bir eski, espri ki komik olmaması komik yani.
Of ya, ben bu konuda iyi değilim galiba. Kimse şakalarıma gülmüyor arkadaşlar, komik değil mi benim şakalarım? Lütfen yazın yorumlarda.
Ya başlayacağım şimdi sana da şakana da Baldi öğretmenim, hadi hadi, büyük gün neden büyük gün söyleyin.
Çünkü çocuklar bugün bilgi yarışması yapacağız. Üç tane soruyu doğru bilen ilk kişi deli gibi zengin olacak. Burada gördüğünüz paraların sahibi olacak. Çok fazla para var burada. Bu paraları kazanan kişi şehrin en zengin insanı olacak. Şu paralara bakın, deli gibi para var burada.
Oha, o paraları benim kazanmam lazım. Ailem bana çok kızıyor paramız yok diye. O evde yaşıyoruz diye çok kızıyorlar. Eğer ben kazanırsam tekrardan beni çok severler. Belki esprilerime de gülerler bu sefer. Ben kazanmalıyım. Üç soruyu ben bilmeliyim.
Hı, o kadar parayla istediğimi yapabilirim. Kendime PlayStation alırım, oyun bilgisayarı alırım, P U B G oynarım, telefon alırım, Brawl Stars oynarım. O paraları ben kazanmalıyım, ben.
Hadi be oradan, asıl ben kazanmalıyım. Böylelikle daha fazla kurabiye satmama gerek kalmaz.
La yok, ben kazanacağım ya, vallahi ben kazanacağım. Sonra gideceğim o paralarla istediğim kadar kola çekirdek alacağım ya.
Ay hayır, asıl ben kazanmalıyım. Güzellik merkezine gideceğim, saçımı yaptıracağım, tırnak yaptıracağım ben, makyaj malzemesi alacağım, çok güzel olacağım. O paraları ben kazanmalıyım ben.
Ay Sıla salak salak konuşma. Eşeğe altın semerde vursan eşek eşektir. Sen istediğin yere git, istediğin güzellik merkezine git, istediğini yaptır. Sen eşeksin eşek, iğrençsin, çirkinsin, her zaman çirkin olacaksın.
Ay hadi oradan Esra, sen kendine bakmıyorsun hiç herhalde.
Ya kızlar susun susun, Baldi öğretmen bilgi yarışmasını başlatsın. Benim kazanmam lazım, benim. O paraya hepinizden çok benim ihtiyacım var. Çünkü benim bakmam gereken bir ailem var.
Lan kaslı Efekan, sırf sen kazanma diye kazanacağım bu bilgi yarışmasını. Göreceksin, göreceksin. Seni hiç sevmiyorum. O paralar benim olacak.
Göreceğiz Alperen, göreceğiz.
Neyse hadi başlayalım madem. Bakalım bu paraların sahibi kim olacak?
Arkadaşlar o paralara çok ihtiyacım var. Lütfen yorumlarda doğru cevapları yazın. Ben de doğru cevap vereyim. Ailem zengin olsun, onlara bakabileyim.
Hayır Efekan, göreceksin, göreceksin oğlum, ben kazanacağım ben.
Evet, ilk sorumuz geliyor. Türkiye'mizin başkenti neresidir?
Adana'dır öğretmenim, sonuçta plaka kodu bir, o yüzden Adana'dır, kesin Adana'dır ya. Adanalı yak, Allah'ın adamı yak.
Keko oğlum azıcık zaten aklım var, onu da bunları bileceğim diye harcama, tamam mı? Boş ver, sen cevap verme.
Öğretmenim Türkiye'mizin başkenti tabii ki de Ankara'dır, Ankara.
Aferin Alperen, aferin oğlum, doğru cevap verdin. bir sıfır herkesin önüne geçtin.
Ne oldu lan Efekan, gördün mü? İki soru daha bileceğim, ben kazanacağım paraları. Sonra sürekli seninle dalga geçeceğim, pis fakir diye dalga geçeceğim. Paramı ezik insanlarla dalga geçmek için kullanacağım. Kötülükler yapacağım fakirlere. <laughs>
Alperen bak şimdi sen şovu izle. Hadi Baldi öğretmenim diğer soruları sorun.
Ambulansın numarası kaçtır?
Öğretmenim tabii ki de yüz on ikidir, yüz on iki. Biliyorsunuz ben çok kaslıyım. Herkesi dövüyorum. Ondan sonra ambulanslık oluyorlar, arıyorum onları. İyi niyetimi gösteriyorum yani. İyi biriyim ben. Her ne kadar dövsem de sonra ambulansı arayıp hastaneye yolluyorum onları yani.
Aferin Efekan, doğru cevap verdin. Ambulansın numarası yüz on ikidir. bir bir Alperen'le eşitsiniz.
Başka soru bilemeyecek ki oğlum, bilemeyecek, göreceksin.
Efekan kendinden çok emin, bence Efekan kazanacak.
Ay bir soru bildi diye Efekan mı kazanıyor olacak? Bence Alperen kazanacak. Sizce kim kazanacak arkadaşlar? Yorumlarda yazın tahmininizi.
Evet, bir diğer soru geliyor. Bu matematik sorusu, bakalım kim bilecek? Dersi iyi dinlediniz mi bakalım? beş çarpı beş kaç eder?
Öğretmenim beş kere beş yirmi beş. Alperen gibi insanlar çok leş.
Vay canına, Efekan seriye bağladı. Bir soruyu daha doğru bildi. Eğer bir soru daha bilebilirse paraların sahibi o olacak.
Ne oldu lan Alperen, ne oldu?
Bilemeyecek ki oğlum, ben şimdi bir soru daha bileceğim, sonra bir tane daha bileceğim, kazanacağım.
En sıcak geçen mevsimimiz hangisidir?
Tabii ki de yaz mevsimi öğretmenim, yazın çok sıcak geçer. Serinlemek için falan da denize gireriz, hatta klima açarız. Kışınsa kar yağar, çok soğuk olur.
Vay vay vay, Alperen doğru cevap verdi. Efekan'la eşitler. Bakalım parayı kim kazanacak? İkisinden birisi bilebilirse eğer ikisinden biri kazanacak. Sadece bir soru kaldı.
Olamaz, yenmeliyim, Alperen'i geçmeliyim, bu soruya doğru cevap vermeliyim.
Ben kazanacağım ben.
İngilizce'de red olan renk Türkçemizde hangi renktir? He? Red hangi renk?
Aha, ayvayı yemedim be Efekan öğretmenim, red tabii ki de yeşildir, yeşil.
Salak Alperen, yanlış cevap verdin öğretmenim, red kırmızıdır, kırmızı. Benim İngilizcem çok iyidir, kırmızı öğretmenim, kırmızı.
Tebrikler Efekan, bu paraların sahibi sen oldun. Doğru cevap verdin. Alperen'i ve sınıftaki diğer herkesi yendin. Artık şehrin en zengini sensin oğlum. Bu parayla istediğini yapabilirsin.
İşte bu be, işte bu, artık çok zenginim. Ne oldu lan Alperen, ne oldu? Kapak oldu mu? Artık aileme bakabilirim, çok güzel bir ev, araba alabilirim, onlara süper bir hayat yaşatabilirim.
Hayır ya, hayır, olamaz, nasıl yenildim bu salağa, hayır. Ay Efekan, senin yaptığın şakalar, espriler çok komikti biliyorsun değil mi yani? Ben bayılıyordum senin esprilerine, çok komiklerdi.
Evet Efekan ya, çok komik esprilerdi çok. Sen benim en yakın arkadaşımsın.
Hadi oradan Eren, nasıl Efekan benim en yakın arkadaşım, onun esprilerine kimse gülmedi, bir tek ben güldüm.
Hadi lan oradan sizi sahte dostlar, yalancılar, esprilerime çok kötü dediniz. Şimdi zengin olduğum için hepiniz benden para istiyorsunuz, o yüzden yakınmışız gibi davranıyorsunuz. Ama yemezler yani, yemezler. Bu parayı ben aileme harcayacağım, aileme süper bir hayat vereceğim. Salaklar size.